Adını nakşettik gönlümüzün büstüne. Şehitler asla ölmez, ölümsüz her biriniz. Bilin ki mahşere kadar kalbimizde yeriniz. Milli iradenin bekası için canlarını feda ederek şehitlik mertebesine eren milletimizin kahraman evlatlarının ve bu vatanı bizlere emanet eden tüm şehitlerimizin aziz ruhları için.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا فرحين بما لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أجر المؤمنين. أصابهم القرح للذين أحسنوا الناس قد جمعوا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Senin sonsuz rahmetine sığınıyoruz. Bizleri dergahından boş çevirme ya Rabbi. Gelmiş olan bütün peygamberlere salat ve selam ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
Son.
Ha tamam, yok yok, sıkıntı değil.
Herkes önden bir yere gidiyor.